Eren abi günaydın.
Günaydın Mert'ciğim.
Abi bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulders.
Head and Shoulders mı?
He.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Head and Shoulders saç ve saç derisini kepek ve yağdan arındırır. 2 kat daha fazla koruyucu içerik bırakan formülü sayesinde kepeği yok eder ve geri gelmesini engeller. Head and Shoulders kullananların kepeği olmaz.
Yok zaten.
Head and Shoulders, %100'e kadar kepek koruması.
Bir de kepekli ekmek alabilir miyim sana?
Tabii vereyim.
<laughs>
Bu bir araç değil, senin en değerli yatırımın. Ona gözün gibi bakmalı, nazar boncuğu takmalı, pamuklara sarıp sarmalamalı. Yetmez. Sigortam Net'ten kasko yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Kazancım net, sigortam net.
Bir saniye durdurun.
Tatilde mi?
İyi misiniz?
Siz?
Ben Melis.
Cem bende. Geç mi kaldık?
Bir erken rezervasyon hikayesi böyle başladı.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.